Beynimiz miligramlarla çalışan mucizevi bir kimya laboratuvarıdır. Hayatta kalmamız için gereken motivasyon ve haz, dopamin adı verilen nörotransmitterin hassas dengesine bağlıdır. Bu denge bizi yaşama bağlayan pamuk ipliğidir. Ancak dışarıdan alınan yüksek etkili sentetik uyarıcılar bu laboratuvara bir atom bombası gibi düşer. Vücudun doğal yollarla asla üretemeyeceği kadar yoğun bir kimyasal kan bariyerini aşıp beyne sızar. Normal bir mutluluk anında, mesela sevdiğiniz bir yemeği yerken dopamin bir musluktan damlar gibi salgılanır. Oysa bu kimyasallar dopamin depolarının vanalarını patlatır. Sinaptik boşlukta korkunç bir dopamin seli yaşanır. Nöronlar bu ani yüklemeye hazırlıksızdır. Sistem aşırı uyarılır. Bu, bir ampulün içinden yüksek voltajlı elektrik geçirmek gibidir. İlk anlarda yaşanan o sahte zirve aslında nöronların yardım çığlığıdır. Beyin, bu gürültüden sağır olmamak ve yanıp kül olmamak için acil durum protokolünü devreye sokar. Reseptörlerini kapatır, alıcılarını azaltır ve duyarsızlaşır. Bilim buna downregulation, yani sistemi aşağı çekmek der. Sadece reseptörler kapanmaz. Aşırı toksik yük sinir uçlarını kurutmaya başlar, oksidatif stres beyin hücrelerini, yani gri maddeyi tam anlamıyla çürütür. Zeka, hafıza ve irade merkezi fiziksel olarak küçülür. Kimyasal çekildiğinde geriye korkunç bir sessizlik kalır. Reseptörler yandığı için artık normal hiçbir şey, ne bir müzik, ne bir manzara, ne de sevgi size keyif veremez. Dünya siyah beyaza döner. Tıpta buna ahnedoni denir. Kişi o eski normale dönebilmek için tekrar aynı kimyasala sarılır. Ama her seferinde daha az etki alır, daha çok hasar verir. Bu, susadıkça tuzlu su içmeye benzer. İçtikçe daha çok kurursunuz. Beynin bu hasarı onarması yıllar sürebilir. Bazen izleri ömür boyu kalır. Doğal olmayan her zirvenin altında derin bir çukur vardır. Zihninizi koruyun. O sizin tek gerçek evinizdir.